Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle akşamdan bir video başlatıyorum. Yarın misafirim var. Biraz hazırlık yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi çıkardım. Yani kısmen bir kısmını çıkardım. Ne yapacağım? Kedi diliyle tiramisu yapacağım. İlk kez yapacağım arkadaşlar. Tiramisu yapıyorum normalde ama kedi diliyle yapmak istedim. Bir de bakayım nasıl olacak. Bir de şöyle kadehlerimi çıkardım ama kup diye de bence geçiyor. Bunların içine yapacağım. Böyle bir sayfada gördüm, imrendim. Kedi diliyle kuplara tiramisu yapılıyordu. Şık da duruyor yani, böyle güzel duruyor. Yarına misafirim var. Böyle bir çay sofrası hazırlayacağım. Öğlene gelecekler arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Sürpriz. Epeydir görüşemiyoruz. E, telefonda görüşüyoruz ama yüz yüze pek bir görüşmek nasip olmuyor kaç zamandır. Her neyse arkadaşlar, önce kedi dilimizin muhallebisini yapalım. Gerekli malzemeleri çıkardım. Daha sonra da sizlerle birlikte yaparız ederiz. Şimdi başlayalım. Kamerayı da sabitleyeyim arkadaşlar. Biraz size şöyle video çekeyim. Videolarımızı e, sıklaştıralım. İhtiyacımız var. Destek ol, destek olun arkadaşlar. Siz de bu süreçte bize videolarımızı izleyerek, beğenerek arkadaşlar. Ve ilk saat önemli arkadaşlar. İlk saatte tıklanma oranı önemli. Rica ediyorum lütfen. İlk bir saatte tıklarsanız videomuz ana sayfaya düşer ve birçok kullanıcının önüne düşer. Daha iyi olur yani. Birçok kullanıcı görür arkadaşlar videolarımızı. Şimdi muhallebimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle muhallebimiz için bir su bardağı şeker. Ondan sonra bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un. Normal un arkadaşlar. Nişasta normalde iki yemek kaşığı ama benim evde kalmamış. Halbuki bugün de çarşıdaydım. Niye almadım bilmiyorum, inanın. Ha, misafirim akşam üzeri haber etti. O yüzden olabilir. Şimdi vanilya ile krem şantimiz de var. üç yemek kaşığı yazıyor krem şanti ama bunları en son ekleyeceğim. Ocaktan aldıktan sonra. Şöyle bir yumurtamızın sarısını da ekleyelim. Süt ekleyeceğim arkadaşlar. Şu bir. Şu iki. Bir yandan da çırpayım da. İnşallah sağ salim yaparım. Kazasız belasız. iki, üç, dört. Normalde dört buçuk su bardağı süt ama benim nişastam eksik ya. Dengelesin diye. Bazı hazırlıkları da yarın yapacağım arkadaşlar. Çekebilirsem çekerim. Dereotlu poğaça falan yapacağım. Böyle bir farklılık olsun diye.
Şöyle altını ateşleyelim. Ocağımızın şöyle ocağımı da güzel sildim. Akşam yemeğinden sonra mis gibi ettim. Muhallebimizi yapalım güzel. Kuplarımıza yapalım. Tatlımız sabaha kadar dinlensin. Dinlenmiş tatlı çok güzel oluyor. Ve ben soğuk tatlıyı seviyorum arkadaşlar. Hani ne olursa olsun. Şerbetli tatlı da olsun. Sütlü tatlı da olsun. Kimisi ılık sever. Ben böyle bir buzdolabında bekleyecek ya. Bir buzdolabına girecek. Hani öyle seviyorum. Sizler nasıl seviyorsunuz? Her insan farklı tabii ki de. Geçen bir bisküvi pastası yaptım arkadaşlar. Böyle alelacele yaptım. Çay, çaya yetişsin diye. Yani akşam yemeğinden sonra yaptım. Ilıktı. Çay da sıcak. Pek bir böyle hoşlanmadım açıkçası. Ama yedik yani. Bitti. Böyle bir dolapta beklese daha hoş oluyor. Ama o da kaldı mı kalmadı. İnanın bitti gitti. Her neyse şöyle muhallebimizi sürekli karıştıralım kaynayana kadar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kıvam aldı arkadaşlar. Krem şanti falan girecek ki içine. Biraz daha katılaşır. Dinlenince de katılaşır. Şimdi ocaktan alacağım. Şöyle granül kahve koydum arkadaşlar, iki tatlı kaşığı. Bir buçuk su bardağı da su koydum. Şimdi ay yapımına geçelim tatlımızın. Şunu biraz yukarıya kaldırayım, durun. Şöyle ikiye bölsem olur, aynen. Muhallebim soğumasına gerek var mıydı acaba ya? Vallahi yoktu galiba. Şöyle. Oo, bakın çok güzel oldu. Katılaştı, gördünüz mü? Kepçeyle.
Galiba oldu. Normal mi acaba? Şöyle. Üzerlerine de en son kakao eleyeceğim arkadaşlar da onu galiba sabah yaparım misafir gelmeden önce. Çünkü benim çocuklar da çok seviyor bunu. Şey çok sıcak ama çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Şöyle iki tane koydum. Muhallebi. Bir daha koyacağım. Sanki böyle daha güzel olacak gibi. Şöyle. Görüyor musunuz? Ay muhallebim nasıl katılaştı, bakar mısınız? Şöyle. Evet, güzel. Taşırmayalım. Hepsini yapayım. Daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle kupta tiramisularımı yaptım sayılır. En son üzerine kakao eleyeceğim. Onu da dediğim gibi yarın sabah yaparım. Şöyledir görünüşleri. Umarım doğru yapmışımdır. Şunlar öncekiler, bakar mısınız? Tam altı tane çıktı arkadaşlar. İnanın ben de diyorum ki daha artarsa diyorum muhallebim yetişmedi. Kahvem kaldı. Kedi dilimde bir paket kaldı. Tepsiye döşeyim diyordum. Kalmadı. Neyse olsun. Bir dahaki sefere bir daha yaparım. Ee, biraz da rahatsızım zaten. Şöyle altı tane çıktı. Yeterli. Yeterli yani. Evet arkadaşlar. Tezgahımda hiç bulaşık koymadım. Şöyle tezgahım kötü görünebilir ama temizlediğimin en iyisi yani. Şu lekeler falan çıkmıyor inanın. Çekmek istemiyorum ama hani onu çekme bunu çekme, neyi çekeyim yani, mecburen tarif falan yapıyorum. Kaç senelik tezgah ama inşallah tertemiz tezgahıma kavuşmama az kaldı arkadaşlar. Gerçekten hayalini kuruyorum. Hani temiz bir tezgahın hayaliyle yaşıyorum inanın. Yani buna da şükür ama bilmiyorum yani yedi senedir e, idare ettik, hani bizimki daha iyi olsun dedik, evimiz olsun dedik. İnşallah tertemiz bir tezgahım olacak. Şöyle arkadaşlar tatlılarımın sıcağı çıksın. Bunları buzdolabına kaldıracağım. Bulaşığımı kaldırdım. İçim rahat. Şimdi çocuklarımı yatıracağım. Dediğim gibi sabah da diğer hazırlıkları yaparız. Makarna salatası falan da yapabilirim. Garnitürüm var. Tatlım da var. Dereotlu poğaça. Bir de buzluktan pizza çıkaracağım. Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şöyle tatlılarımın üzerine kakaosunu da eledim arkadaşlar.
Sabaha kadar güzel donmuş ama tadına bakmadım. Dereotlu poğaça yoğurdum. Evet arkadaşlar, şöyle dereotlu poğaçalarımı da yaptım. Yumurta sarımı süreyim üzerine. Fırına atayım. Öğlen gibi geliriz dediler. Şöyle hazır dursun. Epeydir de yapmam bunu. Dereotlu poğaçayı farklı bir tat, güzel, bilmiyorum. Dereotunu ben sadece böyle poğaçada seviyorum. Bir de şehriye salatasında hani fazla tüketen bir şey değiliz. Ev değiliz yani, eşim olsun ben olayım. Böyle poğaça yapacağım zaman alıyorum işte. Ama şeye yakıştırıyorum arkadaşlar, bu sarma içine, yaprak sarmasının içine annem yengem ekliyor. Çok güzel bir aroma veriyor. Şöyle yüz seksen derecede pişsin bakalım arkadaşlar. Evet, annemle İkra geldi arkadaşlar. Şöyle bir kahve içeceğiz önce. Çarşıda inmişler, BİM'e falan uğramışlar. Çocuklara bir şey almışlar. Şimdi de geldiler. Önce bir kahve içelim. Tokuz. Onlar da tokmuş. Biz de şöyle bir şeyler hazırladım kahvenin yanına da. Şöyle büyük fincanlarımı da çıkardım. Videoyu açmayı unutmuşum. Annem hatırlattı. İrem video atmıyor mu dedi. Aman atacaktım anne dedim. Böylelikle açtım biraz. on dakika geciktim yani. Saatim normalde on iki otuzdu. Şimdi siz o videoyu seyrediyorsunuz. Heh, oldu biraz. Köpüksüz oldu ama oldu. Şimdi üçümüze afiyet olsun. Anneli kızlı bir kahve içelim. İkra.
Sürprizlerimi de kendim yapacağım.
Yapma. İkra seni özlemişler. Takipçiler. Niye İkra görünmek istemiyor artık büyüdükçe arkadaşlar. Annem de müsait değil. Şöyle bir kahve içiyorum.
Evet.
Bilmiyorum ki.
Kapıları kapatayım diye.
Boş ver. İkruş nasıl gidiyor yurt?
Gideceğim. İyi, güzel.
Alıştın mı?
Evet.
Alıştı alıştı. Ne?
İki ay bitti annem.
He. Alışmasın mı?
Mecbur alıştı değil mi annem?
İkra geçen birine yorum yazmış. Okudun mu anne?
Ne yazmış?
Ee, kanalınızı eskiden takip ediyordum. Sonra abonelikten çıktım. Ondan sonra e, kanalınızı bir daha bulamadım. Tek hatırladığım şey İkra'nın adıydı yazmış.
İkra yazıyorum diyor, yine bulamıyorum kanalınızın adını diyor.
Hmm.
İkra eski videolarda hep çıkıyordu ya.
Niye diyorsun ya?
He.
Sen ne şey diyorsun?
Kapıyı diyor kilitledik diyor.
Ben istemiyorum. Ben açıyorum.
Durmuyorlar.
Hı.
Gel.
İkra'nın adını unutmamış.
Öyle mi? Ya selam söyle kızım. Kim idi ki?
Bir tane bayan izleyicimiz.
Allah.
Hı.
İzliyorsa
Selamlar.
selamlar.
İkra karıncaları beslerken herkesin aklında yer eder.
El salla kızım.
İkra küçükken çok merhametliydi.
El salla.
Gerçi şimdi de merhametli.
Şimdi zamanı yok.
Ne?
Zamanı yok.
Şimdi zamanı yokmuş. Karıncaları beslerdin ya İkra. Şeker, Hindistan to tozu.
Ee, yazın yine yapar ya annem.
Hindistan cevizi tozu.
Hı?
İkra ilk Mustafa Yiğit de sana çekmiş. Kedileri bir sever bir sever bağrına basar.
İkrada şeysini yemezdi, beslenmesini
Yo ben köpek severim.
İyi, kediye mi getirirdi?
kediye getirirdi ya. He?
Vallahi unuttum ben anne.
Yolda gelirken kedi miyavlayarak İkra'yı gördü mü giderdi. İkra da beslenmesinden şey atardı ona.
Doğru.
Büyüdü.
He İkra.
Hı hı.
Yolda gelirken kedi sana karşı varırdı. He?
Ee, şimdi var mı anne evde kedi?
Ares vardı ya bizim Ares.
Var iki tane.
Siyah. Siyah.
Hı.
Biz de alacağız.
Hatırladın mı Ares'i?
Mustafa Yiğit istiyor. Ev kedisi.
Alınmaz yarın çok olur kedi.
Ne?
Alınmaz yarın çok olur.
Ama ev kedisi olsun. Dışarıyla alakasını kessin istiyoruz. Çöp falan karıştırmasın. Ne diyor?
Ne diyor İkra?
Kediyi niye getirmedin diyor. Ares
Allah'ım.
Ama sepeti yok ki annem, kedi sepetimiz
vardı ya.
Ama esas kedi taşıma çantaları oluyor anne.
olsa. Alalım mı Mustafa'ndan?
Anne kedi çantası oluyor.
Ben bir şey diyeceğim kulağına. Ben bir şey Ben burada değil mi?
<coughs> Şımarıyor şu an.
Ben Siz yeni evinize geçeceksiniz ya.
Su ana.
Taşınacaksınız ya, kediyi size vereyim mi?
Biz ona kedi kumağı alacağız. Dün şokta kedi mama tabağı gördük. Bak anne diyor bu kedi mama tabağı diyor.
Ay. Hı.
Kedi maması gördük.
İkra iç anne.
Gözlerine falan bak hele anne, daha yeni yeni iyi oluyor çocuk.
O.
Abla kesin kötü çıktım.
Emir'im de. Yo yo çok güzel. Emir de ders yapıyor, okuyor.
Ders yapıyor.
Oku bir annem oku.
Ha, güzel yapıyor. Teyzesi gösterdi yapmadığı yerleri değil mi İkra?
Hı hı.
Mustafa biraz rahatsız ediyor ya.
Bak bakayım İkra.
Emir getir ben yapayım ödevini.
Yapıştır.
Beni bile tartıyor sandalye.
Bak ben doğru yapıyor muyum?
Oturuyorum arada.
Doğru yapıyor mu İkra?
Ya.
Mustafa
İkra uzamış mı?
Ulu, ullu, ulu, onlu,
uzamış. Beni geçer.
Ya benim arabamı.
okul, okula, kul, kulak,
Anne ye şunlardan.
Yiyorum anne.
Atıştır.
kukla, konu, konuk, konuk, kut,
Hayır. Hayır. Beni neden alıyor?
İyi olmuş, sevdim kahveyi.
ku, utku, ulu,
Ha?
Araba.
kutu, kol, kollu, kule, tuna, tuana, otlu, okul, otluk, Ha, doğru.
Hayır. Ben mavi alacağım.
Emir, al bitir. Al bitir bunu.
Allah! Hayır! Hayır İkra!
<laughs> İkra paralarımı.
İkra! Nasıl depik attı gördün mü?
Hmm.
Geçinemiyorlar. Bir de sıkıldılar hastalıktan.
Oğlan, ikisi de oğlan çocuğu İrem onu da.
Aynen bir yere çıkamıyoruz.
Hmm. Güzel.
Güzel olmuş mu?
Ha, çok güzel olmuş.
Gri ile bordo uyumu güzel oluyor değil mi?
Hı hı, çok güzel olmuş.
Annem şu yaptıklarına bir bakayım dedi de.
Hmm.
Şu ikisi hediyelik zaten. Merviş'e bir gönderemedim. Geleceğim diyor.
Merviş.
Merve Kurt var ya, Merve Kurttaş.
Ha. Hı. Güzel.
Şunlar beğendi.
Ha, şu da mı düz renk?
Aynen.
Şu güzel olmuş bak.
Evet ya yeşili.
<clears throat> Şunu, şu çok güzel olmuş İrem.
O çok güzel. Aynen.
Hı.
Bir örtüneyim diyorum. Bir de aman diyorum. Ortada bir sürü yazmam var diyorum.
Ha, şunu da iki renk yapmışsın İrem.
Hevesim gidiyor. Heye. Bunu da iki renk yaptım.
Bak şöyle, şunu şöyle de yapsan çok güzel olurmuş İrem. Sade böyle.
Heye. Yok. Arkadaşlar şöyle annem kaşkol örüyordu. Bakın nereden nereye. Bunu Emir hediye niyeti etmiş.
Yapma sen de, sen yapma.
Ceviz rengi böyle. Yeşil gibi gözüküyor ama sütlü kahve gibi, ceviz rengi gibi.
Sütlü kahve.
Anne dedim.
Şurada yapın.
İçeride oynayın hadi. Moleküllerle biraz bisiklet yapın hadi. Bisiklet. Anne dedim bunu bana ör.
Ha, haydi bak.
Çünkü Emir'in dedim var dedim kaşkolu.
Nerede malaka?
O da tamam dedi. Şöyle dedim ör ikiye dolayalım dedim.
Teyze hani sonra moleküller vardı ya.
Montumun dedim üzerine geçireyim.
Onlarla bir şey yapalım mı?
Emir'i okula götürüyorum ya sabah.
Ha.
Üşütüyor.
Anne molekül nerede?
Orada orada yere koydum. O da tamam dedi. Şey dedim uçlarına püskül örme dedim. Bayağı da isteklerim var. Burayı birleştir dedi. <laughs> İkiye dolandır. Öyle dedim kullanayım. Onu montuma da uyuyor biliyor musun?
Hı hı.
Yeşil ya yeşil kahve. O da tamam dedi.
Hı hı.
Yani Emir'indi sonra bana döndü. Gerçi büyüyünce de aynen Ramazan'a da geçebilir.
Sonra Ramazan'ımız da.
Güzelmiş ama rengi. Bunu bana e, şey yapıyor yani örüyor. Anne hızlı bitir.
Hı hı. Ne?
Hızlı bitir ara tatilde.
Tamam. Bitiririm.
Ucuna ben püskül sevmiyorum. Ucunu birleştir dolandırayım boynuma.
Tamam. Tamam. Şöyle ince ince dikeyim. Şöyle geçir.
Aynen aynen he he.
Şöyle de aşağı sallansın.
E, sallansın he boynumu tutsun.
Ha?
Şöyle burnumu tutsun yeter.
Tamam.
Bu diyor ipi diyor sen aldıydın diyor da ben unuttum. Geçen sene BİM'den almışmışsın. Evet şöyle. Çay demledim arkadaşlar. Birazdan sofraya oturacağız. Şöyle. Biraz daha koyalım.
Bir
Şöyle bir servis tabağına koyduk zaten. Annem ikra ben çocuklar. Şöyle makarnamı da haşlıyorum. Garnitürlü makarna salatası yapacağım. Çayımı demledim.
Hadi.
Burada da arkadaşlar şöyle hazır pizzamız var. Dediğim gibi bazen böyle olabilir. Şöyle üzerini bezle örttüm ki şey olmasın diye. Sert olmasın diye. Bunlardan da dilimleyeceğim. Turşu falan koydum işte öyle. Birazdan soframızı da çekerim. Evet, şöyle soframız hazır. Nasıl görünüyor?
Çok güzel, ellerine sağlık kızım.
Şunlar vallahi çok merak ediyorum nasıl.
Hiç gerek yoktu.
Yo olsun. Her zaman gelmiyorsunuz ki vallahi. Hele ikram yazık. Çocuklar oturmuş bile.
Bunlar yiyor.
Minnaklarım. Yesinler.
Ellerine sağlık.
Afiyetle yiyelim. Şöyle çayımızı da demledim getirelim.
Eve gideceğim diyor da gitme diyor.
Nereye?
Eve.
Ha, gitme teyzesi.
Telefonla diyor.
Şöyle makarna salatamızın da son hali. Güneş vuruyor ya. Çok parlak gözüküyor. Haydi bize afiyet olsun. Aç. Açıldı mı?
Hmm.
Şöyle çaylarımız da demlenmiş. Çaylarımız, çayımız. Nasılsınız çocuklar? Keyifler nasıl? Emir iyi.
Hı hı.
İkra'nın telefonu aldı.
Hı.
Açık koyuyor.
Açık olsun anne.
Az buhar çıkıyor.
Hı.
Bu hafta ama eksi yok.
Hı hı.
Emir'in şansına. Haftaya da soğuk geliyor.
Hı hı.
Öyle çekmedik. Yat. Yatay çek. Ha. Bu da kurduğumuz turşu.
Hı hı.
Annemle kurduyduk. Ondan sonra.
Güzel.
Güzel değil mi?
Hı.
Elma sirkesiyle kurduyduk ya anne. Dur İkra öyle yapma.
Ha. Hı
Tamam, bize afiyet olsun arkadaşlar.
Çak.
hı.
Ne oldu?
Çak.
Kızım daha ne ettiydin suya?
Siz hocam mısınız?
Burada ya abla.
Şeker burada değil mi kızım?
Yok. İyi tamam.
Kapat gözünü ellerinle.
Mustafa, Mustafa gözler kapansın, elle elle.
Ne yapıyorsun? Elinle kapat.
Akıllım benim.
Elini de kapat. Ben de sadece mıstığa veriyorum.
Kapat. O görmüyor ki zaten İkra. Gözü telefondan başka bir şey.
Olsun ona da bir teyzesi. Emir de akıllıdır.
Ne?
Otur, otur oraya. Al.
Sürpriz yumurta.
Ne çıkacak sürpriz açık bakayım İkra Mustafa'nınkine.
Açayım mı mıstık?
Evet, neden
İkra bir de sticker almış bunlara. Ne bileyim nereye yapıştırdılar hemen.
Ne bileyim. Yok da bir tane şey. Emir nereye koydun Emir stickerları?
Evet arkadaşlar, şöyle akşamı ettik. Videomu kapatmamışım. Videomu düzenledim. Bir kapanış yapayım dedim. Şöyle
Arkadaşlar ben araba aldım diye.
arkadaşlar Mustafa Yiğit araba aldı. Bakın yeni arabalarına. Şöyle tır aldı bir de kendine. Tırı yoktu değil mi?
Şimdi şöyle.
Şöyle yıkadım çocuklarımı bir güzel.
Bu da benim.
İkisini de mis gibi ettim.
Bunu da ben aldım.
Evet, o da Emir'in yeni Hot Wheels'ları şöyle.
Bir tane aldım.
Siz hangisini beğendiniz arkadaşlar?
Şu, şu da benim.
Siyahı da getir Emir, o büyük tekerleği.
Siyah kadar kesildi anne.
Evet, vardı ya büyük tekerli.
Nasıl?
İkisini de yıkadım ettim güzel. Evimizde sıcacık. Kombiyi de açtım güzel.
Ben bir tane araba. Şu benim.
Kurusunlar.
Bu benim. Bu da benim.
Dün çok güzel geçti arkadaşlar annemle, ikramla.
O benim. Ama ben ama kapatmıyorum.
İkrayı epeydir görmüyordum. İyi oldu.
Ben onu... Hı, sana.
Bugün de videoyu düzenledim ama videoyu kapatmamışım. Bir kapanış çekelim dedim çocuklarla birlikte.
Anne.
Bunlar da iyi oldu biraz. Öksürek kaldı ama o günlere bakarak iyiler.
Anne.
Neyse arkadaşlar, lafı uzatmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın.
Anne.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bu senin arabanı öğretiyor. Benim arabam var. Hastanede.
Tamam annem, bu abin olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.